Selam arkadaşlarım, yeni bir video ile daha sizlerleyiz. Bu arada bundan sonra videolarımı... Efendim kızım. <laughs> Bundan sonra videolarımı artık selam arkadaşlarım diye açacağım. Böyle bir giriş yapacağım. Beğendiyseniz yorumları bekliyorum. Şimdi bugün çok basit bir tiramisu tarifi vereceğim sizlere. Muhakkak daha önce vermişimdir. Hatta <laughs> verdim yani, kanalımda var daha öncelerde. Ama bugün böyle biraz Mila'yla yapalım istiyorum. Yani Mila'nın elindeydiği her şey o kadar lezzetli oluyor ki belki siz de bebeğinizle birlikte yaparsınız. Yani elimden gelince daha dahil etmeye çalışacağım Mila'yı. Şu an çırpıcımı arıyorum. Nerede? Ve bir de sohbetli bir video olacak tabii ki. Burada. Böyle mutfakta sohbetli videolar çekmeyeli uzun zaman olmuş diyebilirim. Ben şimdi bunu nasıl gösterebilirim size? Şu anda malzemeleri göstereceğim. Şöyle yapalım. Bir tane yumurtamız var. 3 tepeleme yemek kaşığı şekerimiz var. 3 tepeleme yemek kaşığı yoğurdumuz var. 2,5 su bardağı sütümüz var. Burada 2 bardak var. Yarım daha ekleyeceğim şimdi. Bu şekilde bunları muhallebi kıvamı olana kadar karıştıracağız. Umarım ayarlayabildim. Şimdi kollarımızı sıvıyoruz ve başlıyoruz. Bu arada Mila da burada kaşıklarla vesaire <laughs> oynuyor. Şöyle işte uzun boylu olmanın dezavantajları mı diyeyim ben size bunda. Şimdi biraz daha kısacağım altını. İlk olarak bir sütümü dökeyim ben. Koyayım. Bu arada nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Nasıl gidiyor hayat? Çocukla bir şeyler yapmak gerçekten zor arkadaşlar. Sizin de varsa biliyorsunuzdur. Şimdi hemen çırpmam gerekecek. Anneciğim. Ya arkadaşlar ben şey görüyorum bu arada, böyle hani mutfakta böyle tahtadan yapılmış, ismini bilmiyorum. Birkaç kişi de gördüm Instagram'da. Böyle işte çocuğunuz da yanınızda duruyor sizinle birlikte. Onu nereden temin edebilirim? Tecrübeli anneler, eminim kullananlar vardır aranızda. Biliyorsanız bana link vesaire bir şeyler bırakabilirsiniz yorumlara, harika olur. Anneciğim bunu hızlıca çırpmam gerekiyor bir tanem. Çünkü topaklanmaması gerekiyor. Evet anneciğim. Sürekli Mila ile konuşmamı istiyor. Sürekli muhabbet edelim istiyor. Özellikle bu ara bir böyle muhabbet etme halindeyiz biz. Annem. Sizler nasılsınız? Ya arkadaşlar benim 2-3 tane izlediğim dizim vardı. 2-3 tane mi? 3 tane, evet. Bir tanesi Masumlar Apartmanı. Bu arada kitabını aldım. Kitabını okuyacağım inşallah Mila'dan vakit kaldıkça. Çok böyle beni bir sardı açıkçası. Yani uzun zamandır bu kadar sarmıyordu. Bir de Kırmızı Oda. Efsane. O da çok beğeniyorum. Bir de ne izliyorum? Sen Çal Kapımı izliyorum. Ama O eskisi kadar sarmıyor. Yani her an bırakabilirim, öyle söyleyeyim. Bu hafta da hiçbirisi yayınlanmadı. Yılbaşından sonraki hafta olduğu için bu hafta yayınlanmadı yani, öyle izleyemedim. Bunu böyle puding kıvamına gelene kadar güzel bir şekilde çırpıyoruz. Muhallebi yapıyoruz. Beni eski videolarımdan beri izleyenler varsa eğer ki burada daha öncelerde böyle şeyine bu granit tenceremde yapıyorum. Bile duyuyor musunuz? Umarım sesim düzgün geliyordur oraya. Mila'nın sesiyle karışmıyordur yani. İşte daha öncelerden böyle yine ben granit tencerede daha yeni evlenmişim. Göstereceğim hatta size, şununla karıştırıyorum. İşte yine muhallebi bir şey yapıyorum. İşte bana bir sürü yorum gelmişti böyle, ya işte granit tencereyi çizeceksin, hiç onunla karıştırılır mı? Bakın şu anda linç tayfı buradaysa bununla karıştırıyorum. Şöyle böyle falan, ay o kadar üzülmüştüm ki ben bir de daha yeni evliyim, pek bir şey de bilmiyorum falan böyle. Ay demiştim tencereme bir şey olur mu acaba falan böyle. <laughs> Çok üzülmüştüm, bir şey olmamıştı. Anneciğim, ha sen bunu istiyorsun, bir dakika, tamam. Tamam bekle. Burada bir yandan da Instagram'a Reels çekecektim. Bakın onu unuttum. Görüyor musunuz? Şimdi onu da hemen bir çektim. Bu arada beni hala Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlarım varsa buraya bırakıyorum. Beni lütfen Instagram adresimden de takip edin. Bu aralar orada böyle bol bol Reels paylaşmaya çalışıyorum. Reels videosu. Reels mı? Reels mi? Bilmiyorum, <laughs> ben Reels diyorum. Siz nasıl diyorsunuz? Elimden orada bir tık böyle daha aktifim diyebilirim. Hani böyle daha check-out modu olduğu için orada daha böyle güncel oluyor olabilirim. O yüzden kaçırmamak için lütfen beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Bu bayağı bir kıvamlandı şu an. Bayağı bir kıvamlandı hatta. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Şöyle çekelim. Bu biraz ılındıktan sonra, soğuduktan sonra da içerisine bir paket 200 gram labne ekleyeceğim. Şöyle bir paket dolaptan çıkarttım. Ilındı biraz dışarıda, kapağı da açılmış. <laughs> Biraz dışarıda ılındı, dolaptan çıkarttım. O ılındıktan sonra pudingimi, muhallebi ılındıktan sonra da içerisine ekleyeceğim. Sonra da yapım aşamasına geçeriz. Evet, şimdi Mila da dahil oldu arkadaşlar. Ben ne yaptım hemen anlatayım. Labne içerisine biraz bu soğuduktan sonra içerisine ekledim, bir güzel karıştırdım. Ondan sonra yarım su bardağı üçü bir arada sıcak suyla yaptım bunu. Biraz pasta kekini ıslattım. Siz ıslaklığını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Diğer geri kalanını Mila anlatıyor. Evet anneciğim. Şimdi de bu muhallebisini şöyle bu kata yayacağız.
Evet. Evet anneciğim. Hı hı. Onu mu yaptın sen? Aa, başka ne yaptın peki? O senin kaşığın. Arkadaşlar güzelce yaydıktan sonra muhallebisini şimdi ikinci katına geçeceğim. Şunu şuradan alalım anneciğim. Şuraya koyalım. Orada kalsın, olur mu? Şimdi ikinci kat pasta kekini ekliyorum. Dilerseniz siz pasta kekini evde kendiniz de yapabilirsiniz. Ama böyle satın alındığında aşırı aşırı basit oluyor gerçekten. Evet, şimdi yine aynı ilk kata yaptığım gibi üçü bir aradayı güzelce her yerine eşit <laughs> olacak şekilde döküyorum. Evet anneciğim, o bir kahve makinesi. Arkadaşlar size kısaca... <laughs> Evet, onlar fayans. Bizim mutfağımızın. Hangisi? Tamam, oraya geçmeden söyle anneciğim. O mermer. Evet. Mutfak fayansı. Başka? Başka ne sormak istersin? Bu kaşık. Ben şimdi kaşıkla bunu ıslatıyorum. Bak. Mama yapıyorum ama sen yiyemeyeceksin çünkü içerisinde şeker var. Belki biraz tadarsın. Kalkma sakın, kafanı vurursun anneciğim. Bir kere vurmuştun. Hı hı. Oturur musun Nehir Mila oraya yerine? Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Evet. Şimdi geri kalanın hepsini üzerine dökeceğim. <laughs> Onu yiyeyim mi ben? Bence sen yeme çünkü o kahve. Evet, o bir kahve anneciğim. Çok büyüdüğünde içmeye başlayabilirsin. Ben sevmiyorum bile, İnşallah sen de sevmezsin. Çay kahve falan. <laughs> Onun tadına baktı şu an. Güzel mi tadı, beğendin mi? Biliyor musun Beyza teyzen çok sever üçü bir arada kahveyi Mila. Çok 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 sever. Aa. Aa, ama dur, ayağın girmesin anneciğim. Dikkat edelim mi bebeğim? Bak taşa oturdun sen, oraya oturmanı istemiyorum. Burada oturmanı istiyorum. Ben sana ne vereyim? Bak yıkamıştım tabağını, al. Al hadi bunu. Bunu da al. Böyle koy, karıştır içine anneciğim sen.
Evet, şöyle güzelce her yerini kapatalım. Ver anneciğim bana. Tamam. Günün nasıl geçti Nehir Mila, anlat bakalım. Güzel miydi?
Because
Biraz.
I
Neden öyle dedin anneciğim biraz? Bence çok güzeldi. Şöyle demen gerekiyordu. Anneciğim seninle geçen her günüm inanılmaz harika geçiyor. <laughs> Ah, mesaj mı geldi telefonumuza? Ah, evet mesaj geldi. Anneciğim al bakalım kim mesaj atmış ya benim kızıma akşam akşam.
Abu.
Abo kim mesaj atmış sana kızım? Aa, kim?
Ma.
Baba?
Anne.
Babam mı mesaj atmış yoksa sana Nehir Mila?
Anne.
Şimdi şöyle süzgeç yardımı ile kakaoyu dökeceğim üzerine. Anneciğim sığamadın oraya, yerleşemedin bir türlü değil mi? Şöyle şöyle serpiştireceğim. Ne yedin? Bakabilir miyim? Bana verir misin onu bir? Bir dakika. Ver anneciğim bana mamanı. Ver bebeğim. Teşekkür ederim kızıma. Bir yandan Mila'ya hakim olmaya çalışıyorum. O yüzden biraz aceleye getirdim. Ve etrafa biraz saçıldı sanki. Bu arada az önce Beyza teyzesi derken arkadaşlar Mila'nın Beyza teyzesi de yeni bir kanal açtı. Ben size buraya onun linkini ekleyeyim. Bana çok benzetirler Beyza'yı. Kuzenim ama gerçekten olmayan kız <laughs> kardeşim gibi diyebilirim ben size. Ona da desteklerinizi, ona da destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Kanalımda her şey olacak. Özellikle çeyiz aşamasında diyebilirim aslında. Evet, çeyiz de <laughs> paylaşacak çünkü. Çeyizler yapıyor şu anda, çeyiz alıyor vesaire. Birlikte fikir alışverişinde olabilirsiniz. Eğer ki hala çeyiz yapan arkadaşlarım varsa. Hatta benim açıp açıp eski <laughs> videolarımı izliyormuş, çeyiz videolarımı. Kanalını açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Oradan girip de bakabilirsiniz. Abone olursanız, destek verirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Mis. Mis mi oldu aşkım? Mis mi oldu anneciğim sence? Evet ve bu kadar bitti.
Buraya koyayım mı bunu? Ellerimi yıkayayım anneciğim ben. Ellerim de battı çünkü. Ellerimi yıkadım anneciğim. Şimdi ellerimi kurulayım havluyla. Ellerimizi yıkadıktan sonra havluyla kuruluyoruz. Telefonum nerede? Heh, burada. Şimdi arkadaşlar şu Instagram'ın son Reels'ını da çekeyim. Reels. Ben Reels diyorum ya da Reels. Anneciğim bana bir tane öpücük atar mısın Nehir Mila? <laughs> Evet. İlk siz izleyin hatta göstereyim şöyle.
Ama beni
Evet. Öldü golo golo. Nehir Mila. O kadar uğraştın şimdi yüzün gözün bir şeyler olmazsa olmaz değil mi arkadaşlar? <laughs> Hayır. Dur. Dur aşkım dur. Olanı gördünüz mü? İnanamıyorum şu an. Gel. Dur basma gel. Hoppala. Size pastamızın olmuş son halini gösteriyorum. Mila'nın ayaklı pastası bunun ismi. <laughs> Ayaklı tiramisu pastası resmen. Dur anneciğim dur. Dur. Üstünü başını değiştireceğiz bir tane. Arkadaşlar bu şekilde Mila'nın ayağı değdiği için kesinlikle daha lezzetli olacaktır. Şimdi bunu dolaba koyacağım ben. Akşam işte bir gece bekletiyorum ben dolapta.
No. Yapma.
Yarın da akşam üzeri falan yeriz artık. Yapacakları şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve kapanışa geçiyorum.
Ya.
İnanır mısınız tam içimden diyordum ki ne kadar güzel hiçbir kaza atlatmadan, Mila bir yerini batırmadan ilk defa bitti diyordum ki Mila ayağını soktu pastanın içine, tiramisunun içine. Neyse bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Öpücük anneciğim, öpücük. Biz buradan banyoya gidiyoruz. Hadi bakalım.